Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm. Arkadaşlar burası benim damızlık kümesi. Burayı e, bilen arkadaşlar zaten iyi biliyorlar. seksen beş yılından beri rahmetli babamla burada biz bu kuşlara hizmet ettik arkadaşlar. Yarın akşam saat dokuz buçukta YouTube kanalımdan dün video paylaşmıştım. Yayın yapacağım. Arkadaşlar sadece sadece kendi kuşlarımdan sahiplendireceğim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu kuşlar e, yaklaşık elli elli beş senedir beslediğimiz kuşlar. Daha hatta üstü var. E, altı yok dediğimiz kuşlar. Bu kuşları bilenler de çok iyi biliyor. Volkan da benim çocukluk arkadaşım. Bu kuşlardan Volkan da o zamanında burada çok seyretmişliği vardır.
Çok seyrettik.
İyi bilir.
Veli babanın rahmetli kuşları.
Arkadaşlar Veli babamdan kalan kuşlardan yarın akşam dokuz otuzda YouTube kanalından yayın yapacağım. Sadece ve sadece kendi kuşlarımdan sahiplendireceğim. Bu kuşların içinde gerçekten izlemeye değer. Hatta izlemek isteyen arkadaşlar da misafirim olabilir. Ee, hazır kuşlardan da var. Damızlıklarımdan, karadayılardan. Bunlar karadayılardan. Yaklaşık bir beş altı takım da bunlardan sahiplendireceğim. Bilginiz olsun. Yarın akşam saat dokuz otuzda YouTube kanalında Ferhat İnceler'in sayfasında görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, Hasan gel.
Şurayı da bir göstereyim.
Gel göster.
Yayında olacak kuşlar.
Arkadaşlar şöyle de bir göstersin Hasan. Sadece ve sadece bir nesil, bir kümes, tek soy, tek kan, karadayılar arkadaşlar.
Maşallah maşallah.
Bu kuşlardan sahiplendireceğim. Bilginiz olsun. Şöyle bir görün. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yarın akşam görüşmek üzere.
Volkan abi demek istediğim şey var mı abi?
Vallahi ne diyeyim kardeşim? beş yaşında, dört beş yaşındaydık. Burada havada kuş uçuyordu.
Aynı böyle uçan bak beyaz geldi.
kırk altı yaşında, kırk altı yaşındayım. Hala burada kuşlar var yani.
Eyvallah abi.
Peki farklı bir kuş gördün mü kardeş burada sen?
Yani ne kuşlar yok. Yok.
Hep aynı kuşlar değil mi?
Hep aynı kuşlar kardeşim.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun tekrar.
Alan, alan kaybetmez. Alan kaçıp şey üzülmez yani. Alan kapısında kuş besler.
Aynen aynen abi.